Anadolu arkeolojisinde hep söylüyoruz, her antik kentin kendine has, kendine özel bir yeri var, e, görmeye değer. Patara'da çok şey var ama doğal olarak burada kalmış olan bu tarihi hurmalık elbette ki çok istisna bir örnek. Bu aslında buraya başka yerden getirilip dikilmiş bir hurmalık. Yapılan incelemeler bunların en aşağı bin bin iki yüz yaşında olduğunu, belki daha eski olduğunu söyledi. Demek ki burası antik bir hurmalık ve sadece burada özel olarak dikilmiş. Ve işte bu yüzden bazı bilim adamları Leto'nun Apollo'yu doğurduğu hurmalığın bu hurmalık olması gerektiğini, en azından bu inançla bu hurmalığın buraya zamanında antik çağlara dikilmiş olması gerektiğini söylüyorlar. Biz bugün elbette Patara'nın daha çok Helenistik ve Roma çağına ait eserlerini görüyoruz ama Patara oldukça eski bir yerleşim. Hitit kralı dördüncü Tudalya milattan önce ikinci bin yılında Lukka ülkesine seferler düzenlediğini ve Patar Dağı'na adaklar adadığını söylüyor. Likçe adı da Ptara olan Patara'nın bu Hitit kralının bahsettiği Patar'dan başka bir olması mümkün değil. Kent özellikle milattan sonra bir ve ikinci yüzyıllarda oldukça gelişiyor ve büyük imar faaliyetleri yapılıyor. Arkamda gördüğünüz takta işte bu imar faaliyetleri sırasında yapılan eserlerden bir tanesi. Tak aynı zamanda bir akvadükt ve su yolunun bir parçası, kente su getiren sistemlerden biri.
Limanın batı yakası da doğudaki kadar yoğun olmasa da dikkat çeken önemli yapılar barındırmaktadır. Güneyde liman ağzında, kum tepelerin altında kendini iki bin yıl saklamayı başarmış fener yapısı son yıllarda adından sıkça söz ettirmiştir. İmparator Nero'nun milattan sonra altmış dört ila altmış beş yıllarında Vali Sextus Priscus Marcius denetiminde denizcilerin selameti için yaptırdığı fenerin podyum üzerinden yaklaşık yirmi altı metre yüksekliğe ulaştığı tahmin edilmektedir.
on dokuzuncu yüzyıldaki gezginlerin notlarında göründüğü iddia edilen fener, e, Patara bölgesindeki yüksek kum hareketleri, deniz kumu hareketleri nedeniyle bin dokuz yüz ellili yıllara geldiğimizde artık görünmez olmuş. Hatta altmışlı yıllarda buraya gelen bazı e, bilim adamları feneri gördüğünü, göremediğini e, iddia edememişler. Biraz temkinli davranmışlar. E, bin dokuz yüz yetmişlere, seksenlere kadarsa kumlar feneri tamamen örtmüş, hiçbir şey görünmüyor. Nerede olduğu da çok bilinmiyordu. E, yapılan kazılar ve araştırmalarla daha çok e, yakın bir zamanda fenerin yeri tespit edildi. Şu üzerinde durduğum koskocaman alan tamamen kumlarla kaplıydı, öyle düşünün. Hiçbir şey görünmüyordu. Kazısı yapıldı. E, Patara Limanı'nın batı yöndeki Faros'u. Faros nedir? Dünyanın yedi harikasından biri olan e, İskenderiye Feneri'nin durduğu yer anlamında ki e, o yedi harikadan bir tanesinin, yani İskenderiye Feneri'nin mimarı yurttaşımız Knidoslu Sostratos'tur. Bazen böylesi yer isimlerinin terminolojiye girdiği e, görülebiliyor. E, işte Faros'un e, aslında İskenderiye Feneri'nin bulunduğu yer olması gibi. E, bir başka güzel örnekte mesela akademi sözcüğü. E, bugün kullanıyoruz akademisyen, akademik gibi. O da aslında Atina'da Platon'un öğrencine ders verdiği yerin adı akademia, oradan e, geliyor. Patara Feneri'nin, yani Faros'unun e, antik kaynaklara göre bir de antifarosu var. Yani doğu tarafında olan e, fener var. Ancak bugüne kadar yapılan çalışmalar bu fenerin yerini belirlememize yardımcı olmadı. Zaten buradaki deniz kumullarının hareketi o kadar yoğun ve fazla ki bugün bulunduğumuz yer, yani aslında limanın ağzının girişi denize üç yüz elli dört yüz metre mesafede kalmış. Yapılan kazılarda yapının bir depremle e, yıkıldığı saptandı. Ani bir deprem olmalı ki e, taşların arasında kayalarda sıkışıp kalmış iskeletler bulundu. Yani kaçmaya bile vakit e, bulamamışlar. Bu yapı bu kadar sağlam kaldı. Aslında bunun da bir nedeni var. E, milattan sonra beşinci altıncı yüzyıllarda, yani Doğu Roma döneminde kent yeniden bir sur inşa edilerek küçültülüyor. E, ve bu yapı o surun dışında kalmış.
Eğer içinde kalsaydı çok büyük ihtimalle Doğu Roma'nın adeti olduğu üzere bu hazır bloklar sökülerek götürülüp o surda kullanılacaktı ve biz bu yapıyı bugün göremeyecektik. Hatta bu yapının hangi tarihte ve hangi imparator döneminde yapıldığını da bilemeyecektik. Ee, ama bugün biliyoruz çünkü yazıtları da elimizde. Gidip şimdi o yazıtlara da bakalım. İmparator Neron. En azından milattan sonra birinci yüzyılda İmparator Nero zamanında bu yapının yapıldığını ya da yeniden yapılıp genişletildiğini anlıyoruz. Yazıta dikkatli baktığımızda bir takım delikler görüyoruz alışılagelmedik. Bunlar yazıtın metallerle süslendiğini söylüyor. Bu ne demek? Yani siz Patara Limanı'na giriş yapıyorsunuz ve hemen solunuzda yükselen bir anıtsal bir faros ve üzerinde metallerle parlayan bir yazıtıyla da gerçekten sizi muhteşem bir e, hoş geldin karşılıyor. Burada Neron Claudius diye yazıt gidiyor. E, okumak gayet mümkün çünkü sağlam kalmış. Çok güzel bir havada, çok güzel bir doğa içinde Patara Antik Kenti'ni bitirdik. Hoşça kalın.